Hoş geldiniz birlikte. Hayatta kalma oyunu oynuyoruz. Şu anda etrafta hiçbir şey görünmüyor kanka. Heh. Ama tek başıma oynuyorum yani. Hı. Hı. Ya biraz etraf parılasın, bu ne ya? Her taraf karanlık. Arabanın farını mı açtım arkadaşlar? Bu arada arabayı ben yapmadım. Oyunun hilesini buldum. Bazı yerlere, adaları çok gezerseniz böyle bir şeyleri buluyorsunuz. Bedava araba, bedava evler. Burada sığındım ben mesela. Tahta yaptım, şunu koyam koyamıyorum. Bu bölge yapım inşa edilemez diyor. Bak bak şimdi buraya basıyorum tik işaretine. Olmuyor. Ters çeviriyorum, bir şeyler yapıyorum, yine de olmuyor. Ya bunu yorumlara yazın. Size de böyle oluyor mu? Hmm, böyle ısınırız. Dur lahmacun pişirek. Bu hala pişiyor mu? Hala pişiyormuş. Ay atla bir altınım var mı benim? Yokmuş. on altı derece hava şu anda. Uzaklaştığımda on yedi dereceye. Yakınlar. Peki üstünde dursam ben yanar mıyım? Yana falan gitmiyor. Ben bu arada biraz aç mı olmuşum? Hı. Pişir ya. Pişirek mi? Pişmeye başlayın. Ne güzel tavuk da yiyeceğiz. Dur bari şunu yiyeyim ya. Nerede o lahmacunum? Hı. İşte burada. Yedim. yüzde yüz. Doydum hemen bir tane yiyince. <laughs> Hayatta kalmak da bu oyuna göre kolay. Sonra arkamızdan bolca iskelet, <laughs> zombi. Bu arada arkadaşlar oyunda böyle yaratıklar var. Her an gelebilir. Et pişirelim, et pişirelim. Ne nasıl sabah olacak? Oluyor. Bakalım pişmiş mi? Yok. Pişene kadar sabah olur. Bizim gideceğimiz yer bir tane ada.
Şu bota gidelim ya. Bot. Oradan bütün adalara bakacağım. Buralar böyle duracak. Bak sabah oluyor. Sabah olduğunda kimin umrunda. Tamam abi, ateşi söndürelim. Bunu da yiyeyim. Yolcu daha çıkacağım. Öyle çok susadım ya. Su yok mu? Ben etrafı su aramaya gidiyorum. Bazen tavşan kovalamaya da çıkıyorum bak şöyle. Puh. Yakaladım seni. Nerede daha bu? O tarafa doğru kaçıyor. Benden kaçamazsın seni. Küçük şey. Nerede? Yakaladım onu. Yakalayamadık. Tavşan versus ben. Aa, kurtulamadı. <clears throat> Ya kaçmasana. Ben ben seni besleyecektim ama sen kaçıyorsun. Ayıp ama ha. Yeter lan. Yeter lan. Yeter. Oğlum tam öldürecektim ya. Neyse arkadaşlar, artık botun yanına gidelim. Şu arabaya da binek de gidelim. Yakıt, yakıt falan doldurak önce ya. Hı. Yakıt bittiğinde hemen doldururuz. Bu arada arkadaşlar, bunda istediğim hayvanı öldürebiliyorum. Mesela bir tane geyik olsak da geyik yok. Ha işte. Ben bir dakika gidelim. Abi. Aa, çalışmıyor bu. Yanlış tarafa binmişim. Yo. Aa. What? Ana. Ha, çalışıyormuş. Ben de diyorum. Dur, nereden çıkacağız? Ben buradayım. Çık çık çıkacağız.
Hı. Buradan. Ben şimdi askeri alana doğru yöneldim. Bura ne adası? Dur. Ha, burada bir yapı inşaat etmişler. Buraya bir tane bakayım, sonra gideceğim. Oğlum karaya karaya çıktı Allah. Ya oğlum binme binme. Aa, burada bedava petrol. Ver ver. Uy, benzin veriyor kardeş. Sen prosun prosun. İstediğimiz zaman buradan alabiliriz. Neyse. Şu kuleye bakalım. Bir günlüğüne de bir günlüğüne de burada mı yaşasak? Aha. Oğlum burası çok güzel. Burası deniz feneri. Kapı nerede? Ha işte orada. Ne kadar? Ha. Kapı o zannettim. Hı. Aç kapıyı. Oy. Şuraya bir bakalım. Hiçbir şey yok. Abi yatak da var. Sen şaka mısın? Tamam, bir günlüğü, bir günlüğüne burada yatarım. Orada idare ederim. Bu arada ben iyice susamaya başladım. Ya su mu alsam ya? Gece oluyor zaten. Kapıyı kapatalım. Sonra gideriz. Bura, burası muhteşem. Çalsam mı? Hani üretime geçelim. Aa, ben olta yapacaktım. Ne yapabilirim da ok şu anda bizim işimize yaramıyor. Ya. Gece olmuyor. Şu neydi şu? Bu ne?
Sırt çantamız olsaymış. Hangisini takas edeceğim? Bununla ya. Bu işime yaramıyor zaten. Benim evim var. Bunu kahveyi sonra harcayacağım. Dur. Kahveyi şimdi harcayacağım. Biz bunu yemiyorduk değil mi? Yani yiyorsak saçma. Şunu da şuraya koyalım. Bakalım işe yarıyor mu bu? İşe yarıyor mudur ki? Benim tah Aha. Benim tahminim işe yaramıyor. Bence işe yaramıyor. Unutma neden koysun ki oyun yapımcısı? Gece olmuyor yani. Bence bu gereksiz ya. Bunu geri koyak. Hı. Tamam. Biz buna da bakmıştık. Bunun içinde hiçbir şey yoktu. Bir şey üretek ya. Ben çok sıkıldım. Dur biz biraz yapabiliyor muyuz? Lif gerek. Aşağıdan biraz lif toplayayım o zaman. Oy uçarak gidiyorum baba. Bula. Ee, hızlı gitmemenin önemli olduğunu anladım arkadaşlar. Ama hızlı gitmek çok eğlenceli. Allah Allah. Allah. What? Abi sen şaka mısın? Aa. Oğlum ağaç kesmiyor ya. Oğlum ağaç kessene. Ağaç kesmiyor, ben nefsiz kaldım. Bu adadan gitmeliyim. Bu ada lanetli.
Evet, bu adada gece bile olmuyor ki. Ben bence buradan kaçmayalım arkadaşlar. Ramazanımız geldi. Oruç tutuyorum. Şu anda ölüyorum arkadaşlar açlıktan yani. Ben ne yapacağımı bilemiyorum şu anda açlıktan. Biz neredeyiz? Teknede. Hmm. Gidiyorum gündüz gece, gidiyorum gündüz. Geldik. Wow. Hakikaten geldik. Oo. Burada şenlik mi var be? Ben burada her şeyi toplarım giderim. Abi başta burada beni yanılttın dostum. Bunları ele alabilirsek güzel olur. Ama yapımcısı şunları da ele alsın ha. Buradan bir şeyler alırız. Bakayım. Abi hiçbir şey yok ki. Tuvalet falan var. Ben tuvalette falan ne yapacağım?